Ne yapıyorsun Ayşegül Hanım? Kırarsın onlar, tehlikeli bence. Satış mı yapıyorsunuz Ayşegül Hanım?
Evet, Yıldız Hanım gelecek birazdan. O yüzden düzenli yapıyorum.
Evet.
Çok düzenlemem ki.
Bence fazla şey yapmayalım. Arkadaşlardan uyarı almayalım lütfen. Başka reyonlara bakalım isterseniz.
Tamam.
Başka reyonlara. Onları bırakalım, başka reyonlara geçelim isterseniz. Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım da tamam mı? Şunu bir yerleştireyim.
Tamam, yeter artık, gidiyoruz hadi. Ablalar bize bakmadan başka reyonlara gidelim.
Hadi gidelim bakalım. Gidelim. Ha, tamam burada. Yıldız Hanım gelene kadar ben şunları bir düzenleyeyim.
Bence onları oradan çıkarmayalım. Tehlikeli bence. Hayır.
Yıldız Hanım bizden daha uygun. Çok haklısınız Ayşegül Hanım diyeceksiniz.
Bunlarla ne yiyoruz?
Yemek falan.
Ne yemeği yiyoruz?
Tabii ki Özgü yemeği noodle yemek için böyle çubuğu.
Bence onun yerdekini alalım lütfen.
Gerçekten.
Yerdekini alalım.
Biz hanımefendiyiz yani her seferinde kullanırız. Şu bizden daha uygun Yıldız Hanım. Bunu alabilirsiniz. Uygun ama şimdi değil. Alamazsınız şimdi.
Evet. Evet. Eleman yetiştiriyorum size.
Ha, hanımefendi isterseniz şeker
Teşekkür ederim hanımefendi ama onunla ihtiyacım yok. Başka reyona bakarsak.
evde var mı bunda?
Evet, evet, ondan evde var. Başka reyona bakabilir miyiz?
Küçüğü var mı?
Evet.
Küçüğü de var.
Bana hangi şeyleri göstereceksiniz?
Büyük yerlerde. Bugün anne eşyaları var.
Mesela.
Büyük yerler göstereceğim. O yüzden arkadaşlar merak edir ve düzenli olmasını isterlerse şey olur, kirlenir yoksa biz şey yapmasını hanımefendi lütfen
Evet, dinliyorum.
eşyalarınızı düzenleyin ve yıkayın, yerlerine koyunca hiç temizden temiz oluyor. Gelin benimle Yıldız.
Geldim. Geldim hanımefendi.
Gelin. Yıldız Hanım şöyle bir çatalım, bıçağımız var. Şöyle kesiyorsunuz bazen.